Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Emma ba'd. Arkadaşlar merhaba, Mehmet Burak Aykenar ben. İki bölüm çektim. Bir ayet bir düşünce programında. Ben bu elektronikle ilgili, FPGA ile ilgili derslerimin arasına bazen yarışmalar koyuyorum. Nasıl? Mesela bir ödev veriyorum. Bu ödevi yapana işte bir tane elektronik kart hediye ediyorum şeklinde bir iki üç kere yaptım bunu. Ne oluyor? Yani insanları araştırmaya, kendisi bir şeyler tasarlamaya teşvik ediyor. Bunları niye yapmayayım dedim. Yani bir ayet bir düşünce anlamında hep ben bir ayet ve onunla ilgili bazı açıklamalar yapmaya çalışıyorum. Bu sefer 3. bölümde farklı bir metot izleyeyim dedim. Ne gibi? Bir ödev vereyim. Yine aynı yolu izleyeceğim. Bu sayısal tasarımdaki ödevlere benzer bir şekilde Google Documents'ta, yani Drive üzerinde bir Excel dosyası oluşturdum. Bu videonun açıklama kısmı var. O YouTube'da aşağıda açıklamalar var ya. Oraya tıkladığınızda görebilirsiniz o linki. Bu soruyu doğru bilen ilk kişiye ben bu kitabı hediye edeceğim. Malcolm X, onun otobiyografisi aslında. Alex Haley, bu Malcolm X yaşıyorken tabii onunla sürekli konuşup, bir gazeteci sanırım Alex Haley, ondan röportajlar yapıyor ve bu röportajları sonrasında derliyor ve bu Malcolm X vefat ettikten sonra onu yayınlıyor bu kitabı. Ben üniversite yıllarımda okumuştum ve çok etkilenmiştim. Yani örnek şahıslar, örnek kişiler çok önemlidir. Her konuda. Yani mesela bir Che Guevara olmasaydı yani değil mi? Sosyalizm olabilir miydi? Hani yani örnek şahıs adam hani veya çeşitli ideolojilerin çeşitli örnek şahısları var. Yani İslam'da da tabii biz hani Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bizim örneğimiz. Yani Kur'an-ı Kerim'de de diyor. Yani sizler için onda örnek vardır hem Hz. İbrahim'de. Fakat böyle direkt cismini gördüğünüz veya en azından görmesiniz bile hani videosunu izlediğiniz, konuşmasını birebir duyduğunuz insanlar daha etkili olabiliyor. Yani o tarz örneklere de ihtiyaç var. Malcolm X de bence böyle bir şahsiyet. Malcolm X ile bu ayetin de tabii bir korelasyonu var. Yani bu böyle rastgele seçilmiş bir kitap ve rastgele seçilmiş bir ödev değil. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de çok yerde, çok yerde, yani belki onlarca ayette ataların, yani babaların, büyüklerin dinine, onların ideolojisine körü körüne uymayı eleştiren, yani körü körüne derken yani yeni fikirleri, mesela İslam dini geliyor veya başka dinler geldiğinde işte bu inkar edenler diyorlar ki ya bizim atalarımızın üzerine olduğu, bizim kendi bildiğimiz dinimizden niye biz vazgeçelim? Sen ne getirdin ki yani? Sen bundan vazgeçirmeye mi geldin bizleri? Firavun da aynısını söyler.
Biraz ipucu vermiş oldum da ödevle ilgili. Bunları düşünmeden, sorgulamadan reddetmek. Direkt yani koyu kapalı muhafazakarlık. Bunun kötülüğüne delalet eden ayetler çoktur. Ben bunlardan 5 tanesini ilgili Excel dokümanına sure ve ayet, yani onu şöyle yaptım. İsim, soy isim, Excel'i açtığınız zaman görürsünüz. İsim, soy isim, ayet 1, 2, 3, 4, 5. Atıyorum 3, 2. Yani işte Ali İmran 2. ayet demek. Ya da Ali İmran 2/2 yazabilirsiniz. Bunu doğru bir şekilde yazan, tabii kontrol edeceğim. Hani yanlış olmamalı. Doğru anlamalısınız mantığını. Ben bu kitabı hediye edeceğim. Malcolm X'in otobiyografisi, Alex Haley'in Türkçe çevirisi. Ben öğrenciyken şöyle bir baskı vardı. Bu değişmiş baskısı. Şöyle bir baskı gelmiş. Neyse, yeni baskısı neyse onu inşallah alıp sonra iletişime geçip göndereceğim. Lütfen Excel'i doldurduğunuz anda yorum yazarsanız Excel'i doldurdum diye ben de kontrol ederim. Çünkü herkese edit şeyi verdim. Yani yapmaz kimse bu herhalde, videoyu izleyen biri gidip sizin isminizi silip kendi isminizi yazmaz herhalde. Ama hemen yorum yazarsanız, ilk yorum yazan ben Excel'i doldurdum, işte bakın kontrol edin diye hemen bakarım ben de. Ve böylece kontrol edebilirim. Sakın öyle bir şey yapmayın zaten, çok büyük. Değil mi? <laughs> Yani ayet falan anlatıyoruz. Gidip başkasının ismini silip kendi isminizi yazmayın. Bu videoda böyle olsun. Yani bu derste böyle olsun. Ve bu çok güzel bir kitap. Yani çok güzel bir örnek. Malcolm X'in hayatını çok güzel anlatıyor. Yani o kitabı almasanız bile araştırabilirsiniz. Eğer hiç maruz kalmadıysanız. Yani neden Malcolm X? Yani bir ipucu daha vereyim. Malcolm X zenci bir insan. Yani 1920'lerde doğuyor sanırım. Çok büyük ırkçılığın olduğu Amerika'da. Tabii babası falan şey yapılıyor, öldürülüyor galiba. Çok fakir bir ailede. Sonra fakir bir hayat, gençlik ve kendi işte uyuşturucu, işte o tarz böyle günah içinde bir hayat, din falan yok. Sonra hapse düşüyor tabii, böyle bir beyaz kadınlarla bir ilişkisi oluyor. Hapse düşüyor birkaç yıllığına ve hapiste İslam'la tanışıyor. Ama tabii sözde İslam, yani farklı bir din algılayışı. Biri peygamber ilan etmiş kendisini ve onun ideolojisi var. Yani böyle bizim bildiğimiz anlamda, yaşadığımız anlamda bildiğimiz İslam değil. Farklı bir, biraz daha ırkçı bir bakış açısı olan Black Nation sanırım. Nation of Islam yani o zamanki ismi. Sonra bununla tanışıyor ama tabii içinde İslam'dan, yani İslam diye, Nation of Islam diye şey yapıyorlar. Ve Malcolm X dönüyor, yani bu kötü hayatı bırakıp dönüyor. Tövbe ediyor.
Sonra bu da çok yükseliyor yani müthiş bir hatip. Hatta yani Oxford'da falan bile konuşmaları var, YouTube'da izleyebilirsiniz. Müthiş bir hatip, müthiş bir yazar. Kendisi dava adamı ve döndü yani atalarının şeyini bıraktı, ideolojisini. Sonrasında o anki peygamber olarak gördüğü kişinin aslında hatalarını fark ediyor. Yani kimseye gizli bir şekilde bütün neredeyse sekreterlerini hamile bırakmış falan. Ve bunu görünce bunu sorguluyor. Yani bir dakika, bu böyle olmamalı falan. Hacca gidiyor. Ve orada beyazlarla tanışıyor. Beyaz Müslümanlarla. O yıllarda zor bunlar. Şimdiki gibi değil. 1950'ler 60'lardan bahsediyoruz. Ve sonra bir kere daha dönüyor. Yani bu da yanlışmış diyor ve hakiki İslam'ı inşallah buluyor ve sonra bunun savunucusu oluyor. Eski ideolojisini terk ediyor. Tabi ona düşman oluyorlar. Hala tabi aydınlatılamamış bir cinayet. Bir konuşma yapacağı sırada eşinin, çoluk çocuğunun ve onu sevenlerin önünde kurşuna diziyorlar konuşmayı yapmadan önce. Ve inşallah şehit ediyorlar. Büyük mücadele içinde bir hayat bu şekilde son buluyor. Bekliyorum. Allah'a emanet ol.